Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz aloe veralardan aloe vera breviflora. Yani diğer bir adıyla kısa yapraklı aloe vera. Bu aloe vera'yı diğer aloe veralardan ayıran en önemli özellik yapraklarının şurada görüldüğü gibi şu şekilde küt ve kısa olması, iç içe geçmesi, bir gül dalı ya da bir çiçeği andırması ve bu şekilde gelişimini sürdürmesi. Ve yaprak uzunluğu asla değişmiyor. Büyüklüğüne göre çok az bir 3-5 santim daha fazla büyüyebiliyor. Onun dışında aloe vera, kısa yapraklı aloe vera ve breviflora aloe vera bu şekilde dibinden şurada gördüğünüz gibi, yavrular vererek hayatını sürdürüyor. Şu anda benimki bayağı güzel bir şekilde gelişimini ve büyümesini sürdürüyor. Büyümesinde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ben onu küçük olduğu için, yani şu anki ebatının dörtte biri kadar olduğu için şöyle bir geri dönüşüm atık kutusuna ekmiştim. Şimdi o burada aşağı yukarı 6 aydır bu şekilde burada büyüyordu. 6 ayın sonunda artık o kadar çok büyüdü ki bakın gördüğünüz gibi kocaman bir gül dalı çiçek şeklini aldı. Ve alttan da bir sürü yavru vermeye başladı ve saksı değişim zamanı geldi. Çünkü artık bu aloe verayı, kısa yapraklı aloe verayı burada tutarsam kendi büyümesini durduracak. Durmadan dibinde her tarafında, hemen hemen her tarafında, şuralarda da çıkmış gözüküyor mu bilmiyorum. Altta yaprak aralarında da yavrular vermiş. Ve bu şekilde çok aşırı derece yavrular vererek kutuyu patlatacak ve kendini alan açmaya çalışacak. Bu da çiçeğe zarar veriyor. Çünkü çiçeklerde, aloe veralarda olsun, kaktüslerde olsun küçük ve dar saksılara dikim yapıyoruz. Aloe vera büyümesini, gelişmesini hızlandırıp artık saksısına sığmamaya ve yanında, sağında, solunda böyle güzel yavrular vermeye başladığında onun saksı değişim zamanı geldiğini anlayıp saksı değişimini yapıyoruz. Bu aloe vera'mızın şimdi saksı değişimini yapacağız. Onu daha böyle daha geniş, daha serbest büyüyebileceği bir saksıya aktaracağız. Daha sonra da diğer aloe vera'larımıza da nasıl bir bakım yaptığını, nasıl bu kadar güzel ve güçlü, şurada da gördüğünüz gibi Bu benim tıbbi aloe veram. Türkiye'de bilinen adıyla arkadaşlar bu sarı sabır. Şöyle göstereyim size. Bu sarı sabır, ben bundan bonsai yaptım. Şöyle daha sonra onu daha yakından çekip size göstereceğim. Bu da benim testere dişli aloe veram. Çok daha büyük. Bu da diğer kısa yapraklı aloe vera'ya benziyor. İkisinin en büyük farkı burada yapraklar daha oval ve ince, uzun. Diğerinde daha çok üçgensi yapıda. Kenarlarındaki şu çıkıntılar bir testere ağzı gibi bayağı bir inciten ve batan bir yapıda. Bu da yine gül formunda bu şekilde kendi gelişimini sürdürüp sağa sola açılıyor. Ve kolay kolay da yavru vermeyi sevmiyor bu tür. Bu tür daha çok, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Aşağı yukarı 1,5 yıldır bende olmasına rağmen henüz yavru vermedi. Fakat bu arkadaşımız 6 ay içerisinde yavrularını vermeye başladı. Diğer aloe vera'dan da ben bonsai yapmıştım. Evet, bu aloe vera'mdan da ben bonsai yapmıştım. Gördüğünüz gibi bakın köküne kadar kalın ve şöyle çevireyim. Kırılır diye korkuyorum. Ona bir destek vermem lazım. Şöyle kökü kalın ve uzun. Ben bunun dibine çim bastım. Bonsai yapacağım için yavru vermesini istemiyordum. Sadece bunun önceki videolarını izleyenler bilir arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şurada bir tane şu küçücük aloe verası vardı. Şu yavru. O da ölür mü kalır mı diye bilemedim. Kökünde koparmadım. Kalsın istedim. O da bayağı o ölmüş sapsarı haliyle yeşerdi ve güzelleşti. Ve daha sonra da bu 1, 2, 3, 4, 5 tane yavru daha verdi kökünde. Şimdi bunları buradan alacağım ileriki zamanlarda. Şu an kıymıyorum. Anneyle biraz yaşamak istediklerini düşünüyorum bir anne olarak. Ama ileriki zamanlarda onları da alıp ayrı bir saksıda gelişimlerini ve büyümelerini sağlamak istiyorum. Çünkü tıbbi aloe vera'yı benim büyük bir koca saksım daha var. Onun da videosu kanalda var. Ben çok kullanıyorum. Birçok alanda kullanıyorum. O nedenle daha fazla aloe vera olması elimde bana hiçbir zarar olmuyor. Fayda sağlıyor. Burada da yine bazı arkadaşlar sormuş. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bunlar da benim Crassulaovata Şeylerim, para ağaçlarım, para çiçeklerim daha doğrusu. Şu benim diğer Crassula ovatam. Ben bunu bu şekilde almıştım fidesini. Çok inceydi. Şu çubuktan daha inceydi kökü. Bakın ne kadar kalınlaştı ve ağaç formu aldı. Bundan da bonsai yapıyorum. Bunu da ben fideden, şu kısmını fideden yetiştirmiştim arkadaşlar. Şu aşağıdakileri ise ben şöyle göstereyim size. Bunları yapraktan yetiştirdim. Şu anda onlar da şöyle çevireyim. Bayağı büyüdüler artık. Hatta buradan bir kök de alıp bir arkadaşa hediye olarak götürdüm. Şimdi diğer bir yine yapraktan yetiştirdiğim çiçeğim ise kalanşo, ateşli kati diye bilinen kalanşom. Bunu da ben yapraktan üretmiştim. O yapraklar şöyle yanlarından şöyle göstereyim size. Fideler verdi. Bakın o fideler büyüdü. Kocaman kocaman şöyle çiçekler oldu ve çok güzel kırmızı ateş renginde çiçek açıyor. Şimdi hem testere dişli aloe veram, hem kısa yapraklı aloe veram, hem de tıbbi aloe veram. Bunların hepsine zaman zaman bakımlar uyguluyorum. Bugün sadece saksı değişimini yapacağız. Kısa yapraklı aloe veraya. Daha sonra size bir aloe vera'dan nasıl çok yavru alınır ve aloe vera çürütmeden nasıl sağlıklı bir şekilde şurada görüldüğü gibi büyütülür. Onunla ilgili bir video daha çekeceğim. Çünkü çok istek var bu konuda. Birçok arkadaş aloe vera'yı üretemediklerini ya da çoğaltamadıklarını söylüyorlar. Ben şöyle kopardığım hiç kökü olmayan aloe veraları bile çok kısa bir sürede köklendirip şu şekilde büyütebiliyorum arkadaşlar. Onların sırlarını da size yine anlatacağım. Daha doğrusu yetiştirme yöntemlerini. Şimdi hemen aloe veramızın saksı değişimini yapalım. Şimdi saksı değişimini nasıl yapıyoruz? Ben önceden toprağını şu şekilde hazırladım. Torf, perlit, bonza taşı, kil bilyesi, solucan gübresi gibi birçok vitamin ve minerali içeren, masa sallandığı için karıştırmayı bıraktım. Vitamin ve minerali içeren çok harika, bitki için her türlü vitamin ve besini taşıyabilen bir toprak hazırladım. Bu toprakta sinek de olmuyor. Sinek olmamasının sebebi torf karışımının yüksek olması, diğer o solucan gübresi falan onların çok düşük olması. Çünkü besleyici ve içinde çürümüş madde olan topraklarda ileriki aşamalarda Şurada bir tane arkadaşlar yabancı bir yaratık yakaladım. Şuraya saklandı. Onu hemen dışarı atmam lazım. Evet, yakaladığım yabancı arkadaş kırk ayak. Kırk ayağın yavrusuymuş. Zaten çok da korkarım onlardan. Onu hemen aldım evden ve balkondan uzağa attım, uzaklaştırdım. Şimdi saksımızı bakın nasıl çıkardık. Oynattık şöyle, şöyle, şöyle yumuşattık öncelikle. Sonra oynattık şöyle. Zaten kalıp aldığı için olduğu şekliyle bakın şöyle göstereyim size. Çıktı. Şimdi niye bu kadar sağlıklı ve güzel ve niye bu kadar küçücük haliyle bu kadar çok yavru verdi? Anlamanız için size şöyle bakın arkadaşlar, ispatlı olarak göstereyim. Şunlar yumurta kabukları. Ben bütün saksılarımın dibine evde tükettiğimiz yumurta kabuklarını bakın. Görüyor musunuz? Bunlar hep yumurta kabuğu. Şunlar gördüğünüz gibi bitkiye çok harika bir şekilde doğal bir gübre olmuş ve bitki harika bir şekilde bunlardan istediği vitamin ve mineralleri almış ve beslenmesini sürdürmüş. Şimdi hemen şöyle koyalım bitkimizi incitmeden. Bahsettiğim gibi şöyle arkadaşlar yumurta kabuklarımızı hemen şey yapıyoruz. Açıyoruz poşetini. Biraz zor açtım ama açtım. Şöyle 3-4 tane saksının büyüklüğüne ya da ekeceğiniz bitkinin ihtiyacına göre en az 3-4 tane. Benim saksım büyük. Büyük olduğu için 4-5 tane kadar yumurta kabuğunu bakın gösterdiğim şekilde toprağa şöyle iyice küçülterek ekledim. Tam şu kısmı eklememin sebebi bitkinin ana kökleri buraya oturacak. Daha önceki şu an size gösterdiğim bu aloe veramda da bitkinin ana köklerini oturan kısma koymuşum ve köklere bakın sarılmış ve kökler oradan çok harika bir şekilde vitaminini sağlamış. Şimdi hemen o kısmı şöyle biraz daha çukurlaştırıp bitkiyi oturtturmak istiyorum. Bitkimizi tam böyle ortaya gelecek şekilde oturtturduktan sonra şimdi kenarlarında yavruları olduğu için şöyle Saksıyı çevirerek yapayım. Çünkü her seferinde kamera oynuyor. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir şekilde köklerinin doldurumunu yapıyoruz. Şu şekilde çok fazla bitkiye şey yapmadan, şurada gösterdiğim gibi bakın şurada yavrularımız var. Tek bir taraftan yavru vermesinin sebebi çünkü burada bitki burada şu taraftan gelmiş, tam bu kutuya dayanmış, boşluğu burada kalmış. Bu tarafında boşluk olduğu için oradan bulduğu boşluktan yavrulama ihtiyacını oradan karşılamış. Ve o şekilde kendi gelişimini sürdürmüş. Şimdi bu bitkimize biraz daha toprak lazım. Onu nasıl karşılıyoruz? Önceden çiçekler diktiğimiz fakat artık kullanmadığımız saksılarımızdaki, şöyle yapayım, topraklarımızı, bunlarda da bakın harika, çok güzel besleyici topraklar. Onları da şöyle alıp çok bitkiyi şey yapmadan, bunaltmadan, hafif boşluk bırakarak, şimdi üstü kirlendi ama onu sulayınca hemen akıp gidiyor. Bir de şurasına biraz koyduğumuz zaman şöyle çevirip yanaşması zor oluyor. Şöyle böyle atık kutularını kullanıyorum. İşim bittikten sonra, üretimim bittikten sonra bu yoğurt kutusuydu. Bayağı bir menekşe ve uyku çiçeği yetiştirmiştim. Şimdi onları oradan alıp başka saksıya aktarınca o topraklar boşa çıktı ve ben bu toprakları artık bu şekilde değerlendiriyorum. Ve dikimimizde bu şekilde güzelce bir şekilde yaptık. Sonra bu artan saksılarımızla yine üretim saksısı olarak kullanacağız. Şimdi şöyle bütün çiçeklerde söylediğim gibi aloe veralarda da arkadaşlar şöyle şu şekilde köküne bir bası uygulamanız gerekiyor ki bitki yeni toprağına adapte olabilsin. Çok harika bir şekilde dikimini yaptık. Şimdi bir de yeni ektiğimiz için sulamasını hemen yapalım. Bildiğiniz gibi aloe veraları çok fazla sulamıyoruz ama benim toprağım oldukça kuru. Kuru olduğu için Ve yeni dikim olduğu için can suyunu biraz fazla verdim. Ve kısa yapraklı aloe vera, aloe vera breviola'nın yeni saksı değişimini yaptık ve bu şekilde büyümesini takip edeceğiz. Daha sonraki aşamalarında yine sizlerle paylaşım yaparım arkadaşlar. Söylediğim gibi bu da benim şu testere dişli aloe veram da benim fide olarak, küçük fide olarak getirdiğim. Hatta şöyle kafa kısmını kesip atmışlardı, onu getirdim, diktim. O da 3 misli kadar büyüdü. Bu aloe veram da yine yapraktan ürettiğim bir aloe veraydı. O da öyle orada çoğaldı ve köklerini verdi. Ondan bonsai yaptım. Ayrıca benim bir de burada söylediğim gibi birçok çiçeklerime gübre olarak, cilt yanıklarında, güneş yanıklarında ve birçok şeyde kullandığım aloe veram var. Bu da böyle bu şekilde burada büyük bir saksıda büyümelerini sürdürüyor. Şurada da yanında da bu güzellik var. Şöyle dibinde de limon çekirdeğinden yetiştirdiğim limon ağaçlarım var. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın.